Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma video hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine sürpriz bir ürün tanıtımıyla karşınızdayız. Yepyeni bir ürün tanıtacağız sizlere. Samsung Galaxy Note 20 Ultra'yı sizler birlikte inceleyeceğiz.
Ürünümüzün şimdi kutu açılışıyla başlıyoruz. Ürünümüzü gördüğünüz gibi Hepsiburada üzerinden aldık. Ne olduğunu herkes merak ediyor. Bize göre de çok sürpriz bir ürün olacak. Kutuyu açıyoruz ve kutudan açıldığı andan itibaren birebir açılışı bu şekilde ürünün. Sadece biz sizden görmeden önce kutuyu açtık. Sadece emniyet bandını açtık. Diğer şeyleri olduğu gibi açılmamış durumda.
Evet.
Ürünümüz bu kutu içerisinde geliyor.
Telefonu kurmadık yani.
Samsung Galaxy Note 20 Ultra. Samsung ailesinin Note serisinin yeni bir ürünü. Biz kendi kullanımımız için bunu tercih ettik. Bildiğimiz kadarıyla da kutu açılışı olarak sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Şimdi ürünümüzün kutusunu açıyoruz.
Şunu kaldıralım bence.
Onu kaldırabiliriz. Ürünümüzde direkt öncelikle telefon karşımıza çıkıyor.
Evet, şöyle yapalım. Bir dakika yardım edeyim. Şöyle ters çevirelim. Hop, yavaşça. Evet. Telefon burada bu şekilde.
Kutu içerisinde hızlı şarj adaptörü.
Şöyle gösterelim.
Hı. Onun kablosu.
Evet.
Adaptörün kablosu.
Şöyle hatta hemen takalım. Şöyle.
25 wattlık hızlı şarj kablosu.
Ve kulaklık.
Burada kulaklığı var.
<clears throat>
Bazı sitelerde içinde kulaklık çıkmadığı söyleniyor. Ama ürün içerisinde bir tane kulaklıkla geliyor.
Kulaklık ve yedek silikon başlıkları. Kulağınıza göre ayarlayabilmeniz için boyutunu farklı boyutlarda geliyor.
Evet. Buna baktığımızda kordon şeklinde olmuş bir kablo şey görüyoruz.
Böyle hafif kumaştan kaplanmış.
Kumaştan üretilmiş kordon kablo görüyoruz.
Yani kablo sağlam açıkçası biraz.
Plastik ürünlerden kaçınılmış ve kulaklara göre de kauçuklar konulmuş görüyoruz.
Evet. Evet.
Kutu içerisinden çıkan sadece bunun dışında kullanım kılavuzu olması lazım.
Kullanım kılavuzu şu kapağın iç kısmında yer alıyor. Şöyle kutuyu tamamen boşalttık. Bir tek kullanım kılavuzu kaldı. Şuradan çıkarıyoruz.
Evet, buradan çekiyoruz.
<laughs>
Burada da iğnesi standart bütün telefonlarda olduğu gibi sim iğnemiz var.
Hat takmak için. <clears throat> Evet.
Ve içerisinden garanti belgesiyle beraber hızlı başlangıç kılavuzu var.
Evet.
Eğer ürüne yabancıysanız bunu her zaman söylediğimiz gibi okumakta her zaman fayda var.
Evet.
Şimdi kutumuzun içerisinden çıkan içerik bunlar.
Gelelim telefona.
Telefonun kendisi, şarj kablosu ve bir tane kulaklık geliyor.
Ve yedek kauçuk başlıkları.
Evet. Ürün hızlı şarj özelliğine sahip bir telefon. Ürünümüz beyaz olan rengi. Bunun 3 rengi var zaten. Siyah, beyaz ve bronz rengi var.
Rengi.
Biz beyaz olanını tercih ettik. Alış fiyatını da söylemek gerekirse bir sakınca görmüyoruz. Hepsiburada üzerinden şu an 10.400 lira üzerinden satışı gerçekleştiriliyor.
Bulabileceğiniz en uygun fiyatta burada. Piyasada çünkü 11.000 liranın üzerinde genelde fiyatlar. Biz şimdi cihazımızın kurulumunu yapacağız.
Şöyle açalım.
Basılı tutmamız lazım.
Evet. Bakayım. Şuradan. Evet, açıldı. Biraz basılı tutmak gerekiyor.
Hı.
Şöyle.
Ürün kasa olarak etrafı çelik görünümlü bir kasaya sahip. Üzerinde ekran koruması mevcut.
Ekran koruması mevcut.
Buradaki pen kalemimizi çıkarıyoruz.
Şöyle.
Burada mevcut.
Evet. Tabii bizim telefonumuz beyaz olduğu için kalemi beyaz geliyor ama siz farklı bir renk tercih ederseniz o renkte kalemlerin rengi de değişiyor.
Evet. Şimdi
Şöyle dokunarak.
ben Samsung'a çok alışık değilim. Elif benden daha alışık. Onun için o daha rahat geçişleri yapıyor. Sonraki diyor. Kurulum için
Biz Wi-Fi'ye şöyle.
Wi-Fi ayarı daha önce Elif heyecan yapıp kurmuş.
Evet, <laughs> Evet, sadece Wi-Fi'ne şey yaptık.
Biz de oradan devam ediyoruz.
Şimdi güncelleme bakalım, denetlesin.
Güncel.
Evet, şöyle. Burada verileri kopyalamamız isteniyor. Bu bilgileri şey yapacağız. Şöyle. Evet, biz gerekli şeyleri yapalım.